Şunun çirkinliğine bakın ama bir o kadar da güzel. Değil mi kızım? He, kırçım. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Şunun masumiyetine bakın ya. Masumiyet. Günaydın, günaydın. Gel, gel. Gelin bakayım, gel, gel. Günaydın arkadaşlar. Bugün on üç Kasım Çarşamba. Günaydın arkadaşlar. Heh. Geldik, bebişlerimizin mamalarını verdik. Evet, her çöpün başında bir hikaye. Bebişlerimizin mamalarını verdik. Heh, günaydın arkadaşlar. Bugün on üç Kasım. Biri arabamızın altında. İkisi üçü de burada. Arkadaşlar günaydın. Besleme noktamıza geldik. Bebişlerimizin mamalarını verdik. Hadi gidin de mamanızı koydum konteynerin altına. Gidin de yiyin. Hadi bakalım. Günaydın, günaydın, günaydın. Bebişlerimiz de gelmiş buraya. Heh. Çok acıkmışız. Çok, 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 çok. Evet. Çünkü günde bir kez besleniyor. Oy benim güzel kızım, benim güzel kızım. Günaydın.